Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabi abone olarak gelirseniz daha çok mutlu etmiş olacaksınız. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Şöyle üç bin beş yüz gibi açımız kaldı. Omuz atmanızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Özellikle Beşiktaş maçından sonra e, gemileri yakan, daha doğrusu öfke patlaması yaşayan bazı Galatasaraylı taraftarları hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Evet, Galatasaray maçı kaybetti ama sadece namağlup şampiyon olma ihtimalini kaybetti ve matematiksel olarak avantaj hala Galatasaray'da ve Galatasaray'ın şampiyon olmaması için iki maç daha kaybetmesi lazım ki Fenerbahçe'nin de devamlı kazanması. Bu anlamda avantajlı tarafın Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz. Her şey bitmiş gözüyle bakılmaması lazım. Özellikle bu zaman diliminde. Ama şuradan başlayalım arkadaşlar. Biraz da başlıklar vereyim. Menajeri transferini açıkladı ve ötesinde Galatasaray içinde de kazan kaldıran futbolcular var. Ve tam bir hayal kırıklığı olan ve öte yandan otuz beş milyon euronun hesabını soranlar var. Şimdi şöyle devam edelim. Sezona Osimhen sezonu diyebiliriz. Asla pes etmiyor. O varsa Galatasaray var, yoksa hantal cimbom diyebiliriz. Oyunun hiçbir bölümünde durmuyor ve yorulmuyor. Büyüdükçe de küçülmüyor. Kendine katkı sağlayan futbolcuları yüceltiyor. Kibirden uzak bir futbolcu olduğundan söz edebiliriz. Dünya devleri istiyor ama belki diyorum, belki bu duygularından dolayı burada kalabilir. Galatasaray'ın böyle bir fırsatı var. Icardi'nin sakatlandığı ortamda Osimhen olmasaydı Galatasaray için şampiyon olur diyemezdik. Barış Alper durduğu zaman Galatasaray'da duruyor. Kalan haftalarda ona önemli işler düşecek. Hücumda nasıl Osimhen farkı varsa savunmada da Sanchez farkı olduğundan söz edebiliriz. Bu arada açıklamayı unuttum. Küçük bir burun operasyonu geçirdiğimden dolayı ve yüzümde gözümde şişlikler olduğundan ötürü şimdilik karşınıza bu şekilde çıkıyorum. Devam edelim, fakat Galatasaray beşinci yıldızı takacak. Bundan gayet emin olan Galatasaraylılar da var. Kaldı ki durum da bize bunu gösteriyor. Fakat Galatasaray'ın beşinci yıldızını takabilmesi için iyi motive olması lazım. Şu andaki bazı çözünürlükler var. Onları da sizlere aktaracağım. Evet, Galatasaray'ın kötü oynadığı zamanlarda ismiyle, kazandığı zamanlarda da kalitesiyle kazandığından söz edebiliriz. Ama Beşiktaş maçı öyle olmadı. Kimi zaman bunlar oluyor. Ve Beşiktaş bu maça iyi motive olarak çıktı. Çünkü onların kaybedecek olduğu çok şeyler vardı. Müthiş baskı altındaydılar ve kaybettikçe kaybediyorlardı. Galatasaray maçıyla birlikte yeniden taraftarlarıyla barışma arzusu içindeydiler ve bunu başardılar. Bir bilgi vereyim arkadaşlar. Uzun zamandır gündem meşgul ediyordu. Ferdi Kadıoğlu transferi söz konusuydu. Ailesiyle bir görüşme yaptım ve Ferdi'nin şu an Süper Lig'e dönme gibi niyeti yok. Zaten olsaydı ayrılmazdı diye cevap aldım. Yani Galatasaray iddialarını yalanladılar. Bu bilgiyi vereyim. Ha, olsaydı tabii ki iyi olurdu.
Galatasaray'la Beşiktaş maçı sonrası içten içe kırıklıklar da oldu. Paralar havada uçuştu. Boşuna ama transferler yapıldı söylemleri de arttı. Daha doğrusu birçok transferin boş transfer olduğunu düşünenler oldu. Özellikle devre arası yapılan yedi transferden sadece en ucuza mal olan Eren Elmalı olduğunu işaret eden taraftarlar var. Ve bir transfer haberi vereceğim. Yıldız ismi İspanya basında menajeri açıkladı. Yani ben söylemiyorum, menajeri söylüyor. Ama bir de kaleci önerim olacak arkadaşlar. Olympiakos'un genç eldiveni Talakis'ten bahsedeceğim. Yunanistan Ligi'nde özellikle Olympiakos'un kalesini devraldıktan sonra ki o ara Galatasaray'ın bu ismi alması gerektiğini söylemiştim. Çünkü sözleşme imzalamamıştı ve şu an iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri altı milyon euro. Genç ve klas eldiven olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın da böyle olayı var. Kalemizi emin ellere teslim edelim. Uzun yıllar bize hizmet versin. İşte bu anlamda Olympiakos'un kalecisine dönmeleri gerektiğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir yorum var. otuz bir milyon euro bonservis ödedik ama tam bir fiyasko yaşadık. Bunu devre arası yedi transfer için söyleyenler var. Bir tepki de dediğim gibi takım içindeki bazı futbolcuların da huzursuzluğu var. Onlardan geldi. Yani Florya biraz kaynadı. Parayı Icardi ve Morata alıyor, hesabı bize soruyorsunuz diye tepki gösteren futbolcular olmuş. Şimdi Haluk Yürekli benim için bir referanstır. Galatasaray neyse Haluk Yürekli odur diyorum. Ondan gelen bilgiler ışığında konuşuyorum. Bu arada Gabriel Sara'ya her ne olduysa ışıltısını kaybetmiş durumda. İlk on dört maçta coştu, sonrasında durdu ve zamansız bir duruş oldu. yirmi üç maçtır tabela yapamadı. Üzücü ve zamansız olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş maçının ardından Abdülkerim tepkisi de yaşandı ve özellikle soyunma odasını ayağa kaldırdığı bilgisi var. Sacha Boey'den gelen para ne oldu diye soranlar var. Ben de soruyorum. Çünkü Galatasaray Sacha Boey'den kazandığı paranın büyük bir bölümünü yine sağ bek transferinde harcadı ve umduğunu bulamadı. Aslında bizim o dönemlerde işaret ettiğimiz Ekvadorlu sağ bek Preciado'yu kadrosuna katabilirdi. Bunu yapsaydı yeni bir Sacha Boey da kazanmış olacaktı ki üstüne üstlük rakamı da uygundu. Ve Zaniolo ile ilgili bilgi vereyim. Fiorentina pazarlık istiyor. Şöyle söyleyeyim. Fiorentina Zaniolo'ya başka talip çıkmadığından dolayı daha uygun rakama kapatmak istiyor. Bu durumu fırsata çevirmek istiyor. Aslında Galatasaray'da oynayabilirdi. Öyle düşünüyorum ama yatırım transferi olduğundan dolayı sarı kırmızılar elden çıkarmak istiyor. Bence olması Galatasaray'ı başka boyutlara taşıyabilirdi. Şimdi Galatasaray Kadıköy'e üçlü mü dörtlü mü çıkar sorusu var ve artı Morata oynar mı? Ya üçlü mü dörtlü mü çıkar bilmiyorum ama bence Morata'nın oynaması Galatasaray'ın kendi bacağına kurşun sıkması demek olur. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı orta sahayı Güçlü tutmanız gerekecek. Şayet orta sahayı Fenerbahçe'ye verdiğiniz takdirde güçlü çıkamazsınız ve ayrıca Morata bağlantı oyunu iyi oynayamayan bir oyuncu. Yani çift forvet çıkmaktansa tek forvet Galatasaray için avantajlı olacaktır. Ve arkadaşlar Jorge Mendes'in açıklaması peşi sıra geliyor. Yani durmuyor. Habire transferi açıklıyor. Artık biz de dikkate almak durumunda kaldık. Ona göre Joao Felix önümüzdeki sezon Galatasaray forması giyecek. Son olarak İspanyol basını böyle bir açıklama yaptı. Heyecanlanırsınız, heyecanlanmazsınız bilemiyorum ama Galatasaray'ın bu adımları attığından söz edebiliriz. Aksi takdirde menajeri önüne gelen mikrofona böyle açıklamalar yapmazdı. Ama önemli bir transfer olur mu? Bunu da sorgulamak lazım. Fakat Galatasaray'ın ciddi anlamda yeni sezonda yatırımlar yapacağından da söz edebiliriz. Çünkü devre arası transferlerinden umduğunu bulamadı. Fakat ben bu arada bir sağ bek bir de kaleci transferi önermiş olduğumu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.